Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü mercimek köftesi yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hem yiyimser tadında hem de tam ölçüde harika kıvamında bir mercimek köftesi. Şöyle limonu da üzerine sıkıp iftardan sonra da böyle çayın yanında yiyebilirsiniz arkadaşlar. Harika bir görünümü var. Gördüğünüz gibi çok güzel ve tam kıvamında. Şurada da yeşilliklerim var. Gördüğünüz gibi tam ölçülü, harika kıvamında böyle dağılmayan bir köftemiz oldu. Sizler de beraber yapacağız arkadaşlar şimdi. Bugün sizlerle mercimek köftesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki su bardağı mercimeğim var, kırmızı mercimek. Bir bardak da ince bulgurum var. Şimdi beraber yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki su bardağı mercimeğimi tencereme aldım ve temizledim. Şöyle bir su bardağı da su koyuyorum arkadaşlar. İyice yumuşayana kadar kaynatacağım. iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı domates salçam var arkadaşlar. Şöyle beş altı dal yeşil soğan, şöyle de doğradım maydanozlarım var. İçerine yarım demet de maydanoz doğradım ve şurada da bir orta boy yeşil soğanım var arkadaşlar. Bunu kavuracağım ve şiştikten sonra ince bulgurumuz hepsini yoğurma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir orta boy soğanımı arkadaşlar şöyle yumuşayana kadar kavuracağım. Tam ölçüde arkadaşlar mercimek köftesini beraber yapacağız.
İyice kavrulmasını bekliyorum. Daha sonra salçayı ilave edeceğim. Ve bu karışımın yumuşayan mercimeklerimin içerisine koyacağız arkadaşlar. Şöyle burada da gördüğünüz gibi tane tane mercimeklerim yumuşadı. Salçayla karıştıracağım ve daha sonra da yeşillikleri ilave edeceğim ve yoğurtma işlemine geçeceğim. Baharatlarımızı da e, ekleyeceğim arkadaşlar. Kırmızı biber, toz biber, pul biber, karabiber, tuz ve kimyon koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık biber salçası ve bir kaşık da domates salçasını ilave ediyorum. Şöyle iyice karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle salça kokusunu çıkarısıya kadar karıştırıyorum. Daha sonra biraz soğuduktan sonra içerisine yoğurma işlemine geçeceğim için elimizi yakmasın. Soğutacağım. Bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Şöyle salçayı yağla beraber içerisine koydum arkadaşlar. Şöyle göz kararı biraz kırmızı biber, biraz pul biber, baharatları ekliyorum. Şöyle biraz acılı olması için şöyle az bir tuz ekliyorum. Karabiber üzerine hepsini yoğuracağım arkadaşlar. Şuradan da kimyonumu ekleyeceğim. Üzerin kapağını açmamışım. Şöyle çok az da bir kimyon ekliyorum arkadaşlar. Üzerine şöyle çay kaşığı da kimyon ekledim. Şimdi üzerine yeşil soğanımı ilave ediyorum.
Maydanozumu ilave ettim ve yoğurma işlemine geçeceğim. Elimizle şekil vereceğiz ve yeşil soğanı da kuru soğanı ile beraber bir lezzet açısından çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bunları hepsini yoğuracağız. Tam ölçüde gerçekten güzel ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç dağılmayan kıvamında bir e, mercimek köftesi yaptık. Ben tek çekim yaptığım için arkadaşlar yaptım. Siz ister yuvarlak ister bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle marulumuzla limonu üzerine sıkıp şöyle iftardan sonra çayın yanında harika bir görünüm oluyor. Gerçekten hafif yiyimser bir tadı da var. Gördüğünüz gibi harika oldu gerçekten arkadaşlar. Hem kolay hem tam ölçüde olursa şipşak yapıp e, dağılmayan bir mercimek köftesi oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.